Merhaba arkadaşlar, Nergis' ce kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda dondurucuya koyduğumuz lahana sarması nasıl pişirilir onu göstermek istiyorum. Çevremde lahana sarması dondurucuya konulduğunu ilk defa duyan arkadaşlar vardı. Onların soruları için bu videoyu hazırladım. Dondurucuya pirinç kırılıyor, güzel olmuyor diyen arkadaşlar da var tabi. Sadece pirinçle yapılınca güzel olmuyor arkadaşlar. Onu ben de denedim, sevmiyorum. Ama içerisine bulgur koyarsanız çok güzel oluyor. Şimdi pişirmeye başlayalım. Sıcak suyumuzu hazırlayalım arkadaşlar. Çaydanlığımıza koyduk, kaynatıyorum. Tenceremize de yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı salçamızı kavurmak için koydum arkadaşlar. Arkadaşlar güveçte yaptığım zaman dolmalarımı üzerine ben hani salçayı ezerek, suyu ayarlayarak öyle döküyorum. Ama tencerede pişirdiğim zaman üstüne öyle salçalı su yapmıyorum. Tencerede kavurarak yapıyorum. Suyu daha berrak, lahanalar daha canlı duruyor. Bu yöntemi deniyorum. Tabii ki bunu da size kalmış bir şey. İsterseniz üstüne salçalı su dökebilirsiniz. İsterseniz de böyle yapabilirsiniz. Salçamız kavruldu. Arkadaşlar çözülmesini asla beklemiyoruz. Bakın zaten şöyle bir oynattığınızda hemen zaten ayrılıyorlar. Böyle buzlu buzlu tenceremize yerleştiriyoruz. Asla çözülmesini beklemiyoruz arkadaşlar. Bakın buzlu buzlu yerleştireceğiz arkadaşlar. Salçamız kavrulduktan sonra tenceremizin altını kapattım arkadaşlar. Tezgaha aldım. Lahanalarımızı dik olarak diziyorum arkadaşlar. Böyle yatay bir şekilde dizmiyorum. Dik olarak dizerseniz arkadaşlar en alttaki sarmalarımızın hamur olma, hani çok pişmiş olma, bizde hamur olmuş derler. O riski ortadan kaldırmış oluyoruz. Alt tarafını arkadaşlar dik bir şekilde dizip doldurduktan sonra üzerine de birazcık daha ekledim. Yatay şekilde, çünkü bizim evde çok sevilen bir yemek. Bizim köyde olan bir tabirle ondan gelen kilo başımızın üzerinde denir. Şimdi sıcak suyumuz da kaynadı. Yiyeceğimiz kadar tenceremizi aldıktan sonra arkadaşlar geri kalan lahanamızın ağzını güzelce kapatıp tekrar dondurucumuza bırakıyorum. Üzerine biraz tuz serpiştiriyorum arkadaşlar.
Suyumuzu ekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kendisi buzlu olduğu için çok fazla su doldurmuyoruz tenceremize. Tuz oranında arkadaşlar suyu kaynadıktan sonra suyunun tuzuna bakarak bir yemek tuzu olacak şekilde damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Suyun arkadaşlar bayağı bir dolmalarımızın, sarmalarımızın altında tuttum. Anne geleneği üzerimize de tabağını bir şey, güzel bir şekilde kapatıyorum arkadaşlar. Altını kesinlikle kısmıyoruz arkadaşlar. Hamur olmasın dediğim gibi. Güzelce tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Kaynayana kadar bekliyoruz. Arkadaşlar en büyük ocağımızda kaynayana kadar hızlı bir şekilde ocağımızı son ayarda açtım. Şu an kaynadı. Şimdi orta büyüklükteki olan ocağımızı alıyorum ve altını kısıyorum. yirmi beş otuz dakikada arkadaşlar pişme süresi var ama yine de kontrol ederek kısık ateşte pişiriyoruz. Orta ocakta kısık ateşte otuz dakikada arkadaşlar lahana sarmamız pişti. Bir lahana küçük aileler için çok fazla geliyor. O yüzden bir kısmını da dondurucuya bıraktığımızda ani misafir oluyor, hastalık oluyor, Rabbim korusun. Temizlik yapılan günlerde elimizin altında çok rahat oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Muhakkak iç yaparken dondurucuya koymak için bulgur ekleyiniz. Şimdi sarmamızın üzerine de sumak çok severim. Sumak da ekleyelim. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Videomu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Destek vermiş olursunuz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.